Fetholunmadan evvel
Sesin az geliyor.
burada yaşayan halk artık yönetimin, yani 2. Alexander'ın yönetiminden bıkmış, usanmış, yaka silkmeye başlamış ve Osmanlı'nın işte Pendik taraflarını, Aydos kalelerini, efendim diyelim Tuzla'yı, Gebze'yi, tabi etraf hep Osmanlı'da o zaman.
Sonra alırım, onda çok ses var şimdi.
Sadece İstanbul'un sur içi fethedilememiş. Dolayısıyla halk oradaki Osmanlı yönetiminin adaletinden söz ediyor. Ve Osmanlı'nın yönetimi altında yaşayan Anadolu Hristiyanları Osmanlı'dan çok memnun, çok müteşekkir. İstanbul'daki dostlarına telgrafla bunu bildiriyorlar. İstanbul'daki Hristiyan teba, gayrimüslimler diyor ki artık biz burada Yahudinin şapkasını, külahını görmektense Müslümanların sarığını tercih ederiz diyorlar. İstanbul arkadaşlar böyle bir artık sınıra geldiği noktada Allahu Teala Hazretleri Sultan II. Fatih'e bu fethi nasip etmiştir. İşte böyle bir ortamda artık keşişler bile, papazlar bile zindanlara atılır hale gelmiş. Ve Sultan Fatih bu iki keşişe diyor ki, madem ki siz böyle dininizi yaşadığınız için zindana atıldınız, ben şimdi size benim mülkümde gidip dolaşmanızı ve adalet sisteminin nasıl olduğunu görmenizi, varsa bizce açıklar, yanlışlar, bunları da tarafımıza bildirmenizi arzu ediyoruz diyor. Bu keşişler çıkıyor. Evvela Anadolu'da bir mahkemeye şahit oluyorlar. Mahkemede şöyle bir mesele olmuş. Bir Yahudi Müslümandan at satın almış. At hastaymış. Bir süre Yahudinin elinde kalmış hastalıklı olarak, daha sonra at ölmüş. O sırada tabi hasta iken henüz at, bunlar mahkemeye müracaat ediyorlar. Geliyorlar. Fakat Kadı Efendi izinde. Kadı Efendi yok. Bir gün, iki gün, üç gün Kadı Efendi geliyor. Kadı Efendi'nin geldiği vakit atın öldüğü zamanla eşleşiyor. Ve Kadı Efendi şöyle hükmediyor. Şayet ben burada olsaydım sizin için hanginiz haklı, hanginiz haksız bir ayrım yapabilirdim. Aranızda hükmedebilirdim. Lakin ben burada olmadığım için at öldü. Dolayısıyla bu atın masrafı bana ait. Senin paranı, senin de atını sana veriyorum diyor.
Bunu gören o iki keşiş hayretler içerisinde kalıyor. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, bu nasıl bir adalet, bu nasıl bir yönetim, bu nasıl bir nizam? Görmemişler. Gavurların zulmü altında, kendi adamlarının diyelim yani. Hristiyan Hristiyanın zulmünde, Yahudi Yahudinin zulmünde kalmış. Böylece kardeşlerim, bunlar bir tüccarın dükkanına gidiyorlar alışveriş için. Zaten bu iki olay onları mest ediyor. Buradan alışveriş yapmak istiyorlar. Alacakları her neyse dükkan sahibi diyor ki, efendim hoş geldiniz, safa getirdiniz. Ancak ben daha henüz siftah yapmış durumdayım. Dolayısıyla yandaki komşum siftah yapmadı. Ona gitmenizi tavsiye ediyorum. Bendeki ürünün aynısı onda da mevcut. Dolayısıyla onun siftah yapmasını sağlamış oluruz böylece. Ve kardeşlerim, bu iki olaya tanıklık eden keşişler geliyor Sultan Fatih'e, diyor ki, Sultanım size müjdeler olsun. Yani çarşıda, pazarda, mahkemede, her yerde adalet sistemi kurulmuş. Bu devlet böyle devam ettiği müddetçe Allahu Teala bu devlete zeval vermez. Şu gözlüğüm neredeydi onu alayım. Dolayısıyla kardeşlerim, bunun üzerine çantaya mı koydunuz? Sultan Fatih böyle bir acılı günde, böyle bir efendim artık can çekişir vaziyet almış Konstantinopolis yönetimini ele aldıktan sonra Evliya'nın Sultan Akşemseddin'in büyük müjdesi var. Yani Sultan Akşemseddin hatta artık birçok askerler şehit olunca, surlar aşılamayınca sadrazamlar geri çekilelim mi sultanım? Vezirler artık bu fetih müyesser olmayacak zannediyoruz. Dolayısıyla yani askerleri kırıp geçirmenin lüzumu var mıdır? Bu işten vaz mı geçsek? İstanbul fetholunmayacak mı yoksa? Size nasip olunmayacak mı? Evvelki büyük dedelerinize olmadığı gibi. Çünkü biliyorsunuz Eyüp Sultan Hazretleri cennet mekan Halid bin Zeyd, Ebu Ayyub el Ensar radıyallahu anh. Bunun için geldiler arkadaşlar. Birçok sahabe efendilerimiz var İstanbul'da metfun. Hepsi bu fetih kendilerine müyesser olsun için geldiler. Ancak nasip olmadı. Sultan Fatih'in dedeleri de bunu denedi. Ancak Murat Hüdavendigarlar, ancak nasip olmadı. Çünkü zamanı değildi. Allah Teala takdir etmemişti.
Hacı Bayram Veli Hazretleri cennet mekan Sultan II. Murat Han'ın şeyhidir. Sultan II. Murat Han'la sohbet ettikleri bir sırada hanesinde sultanın içeriye bir beşik getirilir ki beşikte henüz daha yeni doğmuş Şehzade efendim Sultan Fatih Hazretleri vardır. Bunu gören Sultan II. Murat Han birden başlar Fetih Suresini okumaya. İnna fetahna leke sesli olarak.
Ahmet abi bir gelsene buraya.
Kimse buna bir mana veremez. Herkes şaşırır. Ne oluyor? Neden koca Hacı Bayram Veli Hazretleri böyle bir efendim girişimde bulundular Fetih Suresi?
Daha çok var da gel sen.
Ve diyor ki Sultan II. Murat Han'a, Sultanım,
Ahmet abi. Bir saat daha var. Şu gölgeye gel.
bu yavrunuz doğarken bir mısra söylemiştiniz. Onu söyler misiniz?
Abi gelsene.
Ve Sultan II. Murat Han şaşırıyor.
Abi gelir misin bir gelsene.
Çünkü o Sultan Fatih doğduğu zaman da şöyle bir mısra söylemiş.
Bir gel. Ahmet abi gel.
Ravza-i Murat da Gül-i Muhammed'i açtı.
Ahmet abi.
Ravza-i Murat da yani bizim evimizde, bizim yurdumuzda, bahçemizde Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem gülü açtı. Yani gayri ihtiyari böyle bir efendim mısra söylüyor. Ancak Hacı Bayram Veli Hazretleri bunu kerametiyle anlamış mübarek. Yoksa onun söylediğini duymuş değil. Sultan II. Murat Han hepten Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin büyüklüğüne inanıyor. Buna karşı muhabbeti daha çok tasavvufa dair, evliyanın kerametine dair, şeyhliklere dair, efendim hatta Mesnevi sahibi Hazreti Mevlana Hazretlerinden sual ediyor.
Ahmet abi burada gelsen Ahmet abi. Ahmet abi.
Diyor ki
Gel şuraya.
Hazreti Mevlana için kim? Hacı Bayram Veli Hazretleri.
Güneş, güneş.
Sultanım diyor, Mevlana Hazretleri belli bir dönemde yaşamış ve yaşadığı toplumun dili olan Farsçayla efendim bir mesnevi yazmış, kitap telif etmiş. O zamanın efendim dili buymuş, bununla yazmış. Ama demiş bizim dilimiz Türkçedir ve biz bunu benimseriz. Yani Osmanlıca olarak yazarız, okuruz. Ve buna hepten hayran kalan Sultan II. Murat Han Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin elini öpmeye koyuluyor, müsaade etmiyor. Diyor, koca devlet sultanısınız, müsaade olmaz. Diyor ki işte o gece, o muhabbetler, o feyizli ortam, bereketli ortam tabii sabaha kadar devam ediyor arkadaşlar. Birbirlerine doyamıyorlar. Çünkü zaten Sultan Fatih'in babası Sultan II. Murat Han da evliyalık tarafı olan bir zat. Yoksa 12 yaşında bir evliyaullah'ın kerameti çıkacak diye tahtı oğluna bırakır mıydı? Evliyaya tam teslim yani. Böyle mübarek insanlar.
Diyor ki size bu fetih nasip olmayacak ama öyle sanıyorum şu beşikteki Şehzade Fatih'le bizim Köse Akşemseddin'e nasip olur. Köse Akşemseddin de Sultan Akşemseddin Hazretleri. Sultan Fatih'in şeyhi, üstadı, o zaman Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin talebesi. Ve diyor bu büyük kerametle mübarek artık diyor Sultan Fatih yani şehzademizi hocasına teslim etsek mi diyor. Daha o yaşta. Böylece gel zaman git zaman fethihin düğmesine basıldığı zaman arkadaşlar çok güçlükler, çok zorluklar oluyor. Bazı vezirlerden çatlak sesler gelince Sultan Fatih şöyle bir ordudan kendini sıyırıyor. Akşemseddin Hazretlerinin hümayununa, çadırına geliyor. Ve soracak, efendim bu fetih bize nasip olur mu, olmaz mı? Durumumuz nedir? Eğer fetih nasip olmayacaksa, müyesser değilse o zaman bu kadar askeri daha fazla kırıp geçirmeyelim. Kanları dökülüp efendim neslimizi maazallah tüketmeyelim. Bir geliyor ki Aleykümselam ve rahmetullah.
Selamünaleyküm. Sohbetinizden mahrum kalmayalım. Bu kadar iki kişiye sohbet ediyorsunuz.
Estağfurullah.
Olur mu ya?
Allah razı olsun.
Biz de Müslümanız elhamdülillah.
Evet. Bir de mikrofon verseydin herkese ederdik.
İşte o güç şu anda bende olmadığı için şey yapamadım.
Evet. O güç olanlar güzel şeyler yapıyorlar. Allah razı olsun. Şimdi
Burada için demek.
efendim mübarek şeyhinin çadırına geliyor. İçeri girmek istiyor. Kapıdaki diyor ki efendim diyor Akşemseddin Hazretleri içeriye kimseyi almamamı emir buyurdu. Öyle şey mi olur diyor. Çekil şuradan diyor filan. Çok çok sinirlenmiş artık Sultan Fatih. O kadar efendim asker şehit olmuş arkadaşlar. Yani çok çetin bir efendim harbin içindeyiz. Ve bunun sonunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem müjdelediği komutan olmak var. Olamama endişesi var. Anlatabildim mi? Bu celalle birlikte şöyle mübarek çadırın kapısını hiç yapmayacağı bir şey. Çok hürmetlidir şeyhin aslında ama bu şiddetle beraber açıyor. Bir de bakıyor ki Sultan Akşemseddin'in Kuddise başındaki sarık bir tarafta.
Yerde hasır, post most bir şey yok. Normalde postuna oturur. Sade çıplak toprak, zemin. Secdede başı, secde yeri o kadar çok gözyaşı dökmüş ki artık orası çamur olup aşınmış, içerisi su dolmuş gözyaşlarından. Yani fetih müyesser olacak mı efendim diye sormaya bile lüzum kalmadan bu fetih bize nasip olacak deyip çadırın efendim perdesini bıraktığı gibi daha şiddetli hücumla ve bunun üzerine arkadaşlar fetih nasip oldu. Fetih'te birçok evliya Allah'ın Hızır Aleyhisselam'ı gördüğü kesin ve mervidir. Kitaplarda, arşivlerde kayıtlıdır. Semerkant'tan Ubeydullah Ahrar Nakşibend tarikatının şeyhlerinden, büyüklerinden Kuddise Sırruhu Hazretleri, Ubeydullah Ahrar Hazretleri gelmiş ve bizzat müritleriyle İstanbul Harbi'nde hazır ve nazır bulunmuş. Gene Eyüp Sultan Hazretlerinin kabrinin çıkarılması. İstanbul fetholunuyor. Fetih لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْتِنِيَّةُ فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشِ. Efendimizin buyurduğu. Elbette İstanbul fetholunacak. Zaten bunu duyan sahabe yerinde duramıyor mübarek. Birinci şeyden itibaren, nesilden itibaren Efendimizin vefatıyla beraber akın ediyorlar İstanbul'a. Elbet fetholunacaktır. Fetheden kumandan ne güzel kumandan. Ordu asker ne güzel ordu asker övgüsüne tabi. Hepsi mazhar olmuş. Böyle bir şanı şerefi eline almış. Şimdi sırada Eyüp Sultan Hazretleri de burayı fethetmek için geldi ama nasip olmadı. Kabri burada bir yerde. Nerede acaba? Bunu keşif yoluyla Akşemseddin Hazretlerinden öğrenmek istiyor. Akşemseddin Hazretleri istihare yapıyor ve kabrin yerini adım adım saymak suretiyle buluyor. Tıpkı ne gibi? Hasan-ı Harkani Hazretlerinin Kas Harkan'da efendim kabrinin bulunması gibi. Rüya yoluyla. O da Osmanlı sultanları, paşaların rüyasına girerek mübarek kabrim işte Kağızman Kalesi'nin filanca yönünden 22 adım yürüyün. 23. adımda şuradadır, kazmayı vurun. Tak bir vuruyorlar, oradan tabut çıkarıyorlar. <laughs> Mübarek. Sonra oraya türbe-i şerif yapıyorlar. Hatta Cumhurbaşkanımız, Allah ondan razı olsun, ne yaptı? Oraya bir ucube dikmişlerdi ya, koca bir heykel. Nedir bu ucube dedi, yıktırdı onu. Putlara karşı çıktı yani. Orada da bir gösterdi tarafını. Allah'ın kabri şerifini ziyaret nasip eylesin.
Amin.
Hasan-ı Harkani Kudsesi. Bu da Nakşibendi büyüklerinden.
Mübarek kabrin yerini tespit ediyor. Askerler kazıyor kazıyor, bir şey yok. Kazıyor kazıyor, bir şey yok. Hocam diyor, acaba yani şey mi var diyor, hani bir yanlışlık mı var diyor. Yer burası Sultan Akşemseddin Hazretleri Kudsesi. Kazın buyuruyor. Devam edin. Kazıyorlar. Bir levha üzerinde Hâzâ kabru Ebu Eyyub radıyallahu anh. Bu kabir Eyyub el Ensari'nin kabridir. Şimdi böyle olunca efendim biraz daha kazıyorlar. Bu levhadan sonra Sultan Fatih durduruyor. Durun. Mübarek elleriyle girişiyor. Elleriyle açıyor kabri ve Ebu Eyyub el Ensari Kudüs'ü radıyallahu anh'ın mübarek ayakları görünüyor. Ama etli, kanlı, canlı, taptaze.
Arkadaşlar kıble sağ tarafı gösteriyor biraz daha.
Taptaze, mis gibi. Sanki yeni defnolunmuş. Sultan Fatih bu manzarayı görünce tabi dayanamıyor. Efendimiz'i 7 ay evinde misafir etmiş Mihmandar-ı Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle büyük bir sahabeye hemen ayağını öpmeye yelteniyor. Mübarek Ebu Eyyub el Ensari radıyallahu anh, onun için zaten büyük insan oluyor bu mübarekler, ayağını çekiyor. Sen onları ölü sanırsın. Bel ahyâun velâkin lâ teş'urûn. Diridirler ama anlayamazsın. Diriler oldukları yerde. Onlar çünkü şühedanın büyükleri. Ve orayı güzelce efendim imar ettirip oraya efendim Eyüp Sultan Hazretlerine türbe yapmışlardır. Böylece İstanbul'un hem zahiri hem manevi fethi gerçekleşmiş. Efendim İstanbul asıl sahiplerine, asıl efendim yönetecek insanlara teslim edilmiş, alınmıştır. Ancak bundan sonra Osmanlı tabi Sultan Fatih dönemlerinde dünyanın yarısına hükmeden bir devlet olmasına rağmen, şeriatla, adaletle hükmeden bir devlet olmasına rağmen Allahu Teala'nın takdiri öne geçmiş ve bu devlet yavaş yavaş yıkılmaya başlamış. Bu da bir mukadderattır. Nasıl ki Asr-ı Saadet Hulefai Raşidin radıyallahu anh'ın dönemi bir şekilde sona erdi. Bir şekilde Abbasilikle, efendim Fatimilikler, efendim Emevilikle İslam'a birçok yaralar verildi. Hilafet adı altında insanlara zulmedilen dönemler oldu. Asr-ı Saadet'ten sonraki nesilde efendim Nitekim İmam-ı Azam Efendilerimiz hapishanelerde vefat etti. İmam-ı Rabbani Hazretleri 3 sene hapis yattı. Hanbeli mezhebinin İmamı Ahmet bin Hanbel efendim gene hapishane zindanlarında işkencelere maruz kaldı. Yani birçok zulümler, birçok zorlu süreçlerden sonra Selçuklu'nun Anadolu'da parlamasıyla Osmanlı efendim beyliğini kuran Osman Gazi'nin ki Selçuklu'ya bağlı bir beylik iken, sadakatli biri iken sonra Selçuklu'nun yıkılmasıyla ne yapmıştır kardeşlerim? Osmanlı meydana gelip Osmanlı'da zamanını tamamlayıp işte 80 küsür senedir efendim aslında bir adı müze olan, esasında Hristiyanların kilisesi olmaya devam eden bir efendim yadigarı, bir hatırayı yeniden ihya etmek şu döneme, şu nesle nasip olmuştur. Elhamdülillah. Bunun olması ülkemizde, vatanımızda çok büyük yeniliklere, ferahlıklara, bereketlere, rahmetlere, feyizlere vesile olacağına şahsım kailim. Çünkü Sultan Fatih buna bir beddua etmiş, lanet etmiş. Laneti haktır, şüphesizdir. Neden? Çünkü Sultan Fatih cennet mekan bu vakfın sahibidir. Sahibi lanet etmiştir. Kendinin olmayan bir şey adına konuşmamıştır. Kendi mülkü olan şey adına konuşmuştur. Sen bu mülkü almışsın, bir takım İngilizleri, bir takım Fransızları, Avrupa gavurunu memnun ve mutlu edeceğim diye onlara da zulmediyorsun. Hristiyanlık aslında hak bir din olmasına rağmen sonradan tahrif olmuş, bozulmuştur. Yahudilik, Hz. Musa Aleyhisselam'ın neslinden işte Beni İsrailoğulları dediğimiz kimseler olmalarına rağmen tahrif olunmuş, bozulmuştur. Kitapları değiştirilmiştir. Nitekim kitapları aynısı gibi durmuş olsaydı da böyle bir şey mümkün olmamakla beraber Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hatemun Nebi olması hasebiyle hepsi o Peygamberi Zişan'a tabi olmaları icap ederdi. Çünkü la nüferriku beyne ahadin min rusul. Biz hiçbir peygamberin arasını ayırt etmeyiz. Ama biz Musa Aleyhisselam'a imanımız var, İsa Aleyhisselam'a imanımız var. 224 bin veyahut da ismini bilmediğimiz, şanını işitmediğimiz, kıssasından haberimiz olmayan Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği bütün peygamberlere biz iman ettik elhamdülillah. Aleyhisselam. Ancak Yahudiler ve Hristiyanlar birbirlerinin peygamberlerine, Musa Aleyhisselam'a Hristiyanlar, İsa Aleyhisselam'a Yahudiler inanmadıkları gibi Hz. Muhammed Mustafa'ya da sallallahu aleyhi ve sellem inanmıyorlar ve kabul etmiyorlar. Oysa Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem nurun mübindir. Apaçık bir nurdur. Mevla buyuruyor. Burhandır. Size hakkın bir delilidir. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu görmezden geliyorlar. Böylelikle şu cami-i şerifin müzeye çevrilmesi bu insanların da İslam'dan uzak bir hayat yaşamalarına ve İslam'ı tanımamalarına, İslam'a uzak kalmalarına sebep olmuştur. Şimdi burası cami-i şerif olduğunda bu insanlar bir kez daha anlayacaklar ki Hz. Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem dini her yere hakimdir. İşte bize yeniden galip oldu. İşte Haçlılar bir kez daha kaybettiler. Hayber'de kaybettikleri gibi Beni Kurayzalıların, Beni Nadiroğulları'nın Medine-i Münevvere'deki ihanetlerinden sonra kaybettikleri gibi Haçlılar kıyamete kadar kardeşlerim kaybetmeye mahkumdur. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in dini, dini mübin İslam, atların bugün arabaların, uçakların girdiği, havanın girdiği her yere, insan, aleykümselam, insanın adım bastığı her yere mutlaka benim dinim, şeriatım girecektir. Bugün şu tabloyu, şu güzel tabloyu, aynı Asr-ı Saadet tablosu. Sanki bir Medine-i Münevvere fotoğrafı var. Sanki Beytullah'tayız. Bunu şu anda bütün dünya, Avrupa izliyor arkadaşlar. Ve bunların içinden yahu Müslümanlık neymiş? Sadece IŞİD değil miymiş yoksa? Sadece DAEŞ değil miymiş? Sadece kafa kesmek falan değil miymiş? Çünkü Batı İslam'ı böyle empoze etti. Kendi tevasına maalesef. Onlar bunun böyle olmadığını, şuradaki nur yüzlü mübarek insanların sadece Allah için buraya gelip seccadelerini pırıl pırıl serip, üstleri başları düzgün tertipli, hanımlar bir tarafta, erkekler bir tarafta filan, şu tablo boşa değil arkadaşlar. Şu Kur'an-ı Kerimleri duydukları zaman da hidayet bulacaklarına, birçoklarının şu anda televizyon ekranlarında Müslüman olduklarını gönülden hissediyorum. Çünkü İslam böyle bir şeydir arkadaşlar. Bazı şeyler vesile olur ve insanlar İslam'ı tercih eder. İşte Ayasofya bugün dünyanın İslam'la yeniden doğru bir şekilde tanışmasına vesiledir. Ya Rabbi bu vesileden bütün kafirleri hissedar eyle. Ülkemizdeki bahusus gavurdan daha azılı olan münafıkları şu işten tesirlendir Allah'ım.
Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.